Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny üçte Granny ve Grandpa'dan kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu animasyonu bildiğimiz için geçeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Birinci gün yaz geldiğinde başlayacağız derken geldi de. Tamamdır. Evet. Şimdi biz bu kapıyı tekrar tekrar açacağız. Şimdi şu aleti alalım. Evet, açalım bu kapıyı. Şimdi çabuk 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 etrafımızı inceleyeceğiz. Burası boş. Aç gitsin. Açıl lan. Açıl. Heh. En sonda ya. Boş. Biz hızlı bir şekilde üst katları incelemeye çalışacağız. Boş. Şimdi bu kapıyı da açıyoruz. Sürekli zaten biz açıyoruz. <laughs> Evet. Şimdi tas tamam bir şekilde açılmıştır. Burada bir şey yok. Şimdi şuraya da bir bakalım. Boş. Ha, gıcırtı çıktı burada da. Evet. Aha, geliyor karakter. Yani Granny karakter dedim de. Evet. Bizim karakter de biraz hızlı kaçabilse daha güzel olacak ama neyse. Evet. İkinci güne geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi karakterin uyanmasını bekleyeceğiz. Ben biraz da erken <laughs> söylüyorum ondan. Yazılar benden sonra çıkıyor dedikten sonra. Evet. Uyandığına göre bu kapıyı tekrardan açıyoruz. Aç. Dur. Bu kapıyı sürekli açıyoruz, duruyoruz. Evet. Şuraları biliyoruz. Boş burası da. Boşuna açmayalım. Evet. Hızlı bir şekilde üst katı incelemek istiyorum. Buradan bir karakter çıkar mı kar. Sessiz bir şekilde. Evet. Yine ses mi çıktı ya? Şimdi baya bir iyi üst kata kadar çıktık. Kokonatı da bulduk.
Hayda. Asana <laughs> derken yakalandı bizim karakter. Neyse arkadaşlar. Üçüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Ben biraz erken <laughs> söylüyorum. Şimdi geldi. Evet. Şimdi bakalım. Bizim karakter uyandıktan sonra etrafı daha iyi bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Şimdi açalım. Aç. Heh. Açıldığına göre çıkıyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde üst katlara çıkacağız. Dönsene. <laughs> Bizim karakter duvara bakarak gidiyor. Hayda. Bari hızlı git. İyi, hızlı gidiyoruz şu anlık. Ama biraz daha hızlı gitmesi lazım bizim karakterin. Evet, biraz da takılmasaydı burada. Neyse. Dördüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Ben biraz erken söylediğim için birazdan gelir yazı. Evet, yazıyı bekliyoruz şimdi. Ve geldi. Tamamdır. Şimdi de bakalım. Bir karakter uyansın. Etrafı inceleyelim. Çabuk. Çabuk. Evet. Açtık. Çıkıyoruz. Bir karakter görmezse inceleriz uzun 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 bir şekilde. Bir şuraya bakalım da. Yine kim gördü? İkisi bir önemli. Neyse arkadaşlar. Son güne geçiyoruz arkadaşlar. Yazı birazdan gelir. Ben biraz erken söylüyorum çünkü. Evet. Geldi de. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bizim karakter uyansın. Kapıyı açalım ve etrafı incelemeye başlayalım. Evet. Tekrardan açıyoruz bu kapıyı. Sürekli aç dur. Ondan sonra hızlı bir şekilde gidelim. Hemen buradan hızlı çık. Kapıya ne takıldıysa bizim karakter artık. Şurada bir şey yoktu. Allah belanı vermiyor. Ses çıktı. Grandpa geliyor. Grandpa da geliyor. İki kere Grandpa dedim yanlışlıkla herhalde. <laughs> Kendi kendilerine vurdular.
Hala orada mısın? <laughs> Koş koş. Yavaş yavaş ama. Neyse arkadaşlar. Birazdan game over sonunu göreceğiz arkadaşlar. Yine ben erken söyledim. Şimdi geldi. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bine aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.